Yuvayı yapan dişi kuşum. Günaydın.
Günaydın. Erken diye uyandırmak istemedim sabah sabah.
Vay vay vay, masaya bak ya. <laughs> Şuraya bak ama bunu şey yapardı ya. Asiye yapardı, sen niye uğraştın?
Olur mu canım? Evimizde ilk kahvaltımız. Gönderdim Asiye'yi ben. Öğleden sonra gelecek. Hadi otur, çay hazır.
Vay vay vay.
Ay bu evin en güzel yanlarından biri de ne biliyor musun Hasan? Bizim siteye yakın oluşu.
He.
Vallahi her gün gider gelirim.
He.
Aa, bakalım. Ya kafama takıldı Hasan ya. Şey ne olacak? Kafe ne olacak? Mert de seviyordu orayı.
İşte o var, bir de kebapçı da var. Şimdi bir müddet var orada, Dilaver orayı idare etsin de ben sonra hepsine karar veririm.
Ay hadi bakalım.
Ben zaten bugün bir giderim.
Nereye gidiyorsun?
Kebapçıya uğrarım işte bir.
Sen bir yere gidemezsin bugün.
Neden?
Ay, unuttun sen. Oh, Urfalar, seyahatler gitti kafa. Beraberiz bugün. Kılık kıyafet yapacağız, dolapları boşaltacağız. İçerisi böyle. <laughs> Onları bir toparlayalım, derleyelim, toparlayalım, düzgün olsun. Ha bakalım, önce peynir veriyorum. Çizik yeşil zeytin seversin. Ay şunlara bak. Bunlar ne böyle?
Takım.
Onu görüyorum. Da sen bu takımı tutmakta kararlı mısın?
Ya ne bileyim, bir düğün olur, cenaze olur, bilmem ne olur.
<laughs> Hasancığım, Kurtlar Vadisi'ndeki Çakır mısın sen? Artık kimse böyle şeyler giymiyor.
Niye giyinmiyor?
Çünkü 2024 yılındayız.
Ha. E o zaman tamam. Bunları da ver. <laughs> Zaten her şeyi veriyorsun ya. Ne yapalım?
Ya bak bak. Bak Allah aşkına bak. Arkasına basılmış yumurta topuk ayakkabı var burada.
Onlar, ben onları giymiyorum ki, onlar hatıra. Yani tophane günlerinden kalma.
E niye saklıyoruz o zaman?
Ne bileyim işte arada bir bakıp da böyle belki eskiyi yad etmek için.
Anlaşıldı. Bunlar da veriliyor.
Tamam ver, ver gitsin ya. Filiz.
Hı.
Gel hadi.
Hı.
Sen beni beğenmiyor musun?
O ne demek öyle?
Ne bileyim baksana daha dün bir, bugün iki böyle eski şeyler alelacele toplanıyor falan.
Ya ben sen rahat et diye uğraşıyorum. Ayrıca tertip düzen severim ben.
Artık ben yok, biz varız. Sen de ben yok. Tabiatta hiçbir şey böyle sadece kendi için yaşayamaz. Yani birbiri için yaşamak hayatın kanunudur.
Yumurta topukları birbirinden ayırmayalım diyorsun.
Allah'ım ya.
<laughs> Ne yapalım o zaman, tamam. Bana da biraz gidip senin tarzında bir şeyler alalım. Ha? Giyiniriz böyle güzel, ben de siyah tayyörleri giyerim, kol kola gireriz artık ha?
Bak şimdi oldu.
Ay, öleceğim. Düşünemiyorum.